1995 yılında kurulan İSBET Boru, bugün İstanbul ve Ankara üretim tesislerinde kurulduğu yıldan başlayarak altyapı sektörünün nitelikli ürün ve hizmet ihtiyacını karşılamak amacıyla geniş ürün yelpazesi çerçevesinde faaliyetini sürdürmektedir. İSBET beton boru sektöründe buhar kürlü, üstün dayanımlı TS 821, N1916 ve TS 1917 belgeli ürünleriyle hızla lider konuma yükselmiş, bu konumunu ülkemizin seçkin projelerine sağladığı katkılarla pekiştirmiştir. ISO 9001 kalite yönetim anlayışıyla işletme sistemini modern yapılanmanın gereklerine uygun elemanlarıyla modern yöntemler kullanarak altyapı inşasının öncesi ve sonrasında verdiği teknik destekle özel sektör yatırımlarına gösterdiği özen sayesinde uygulayıcıları gözünde apayrı ve özel bir yere taşınmıştır. Ülkemizde iş yoğunluğu yaşanan coğrafyanın %60'ında proje bazlı özel imalatı ve mobilizasyon yeteneğiyle sektörünün en önemli kuruluşlarından olan İSBET, altyapı elemanları üretiminde kalitenin odağıdır. Eskiden künk, büz gibi yaygın isimlerle anılan ürünler artık bir sanayi üretimi olarak beton boru adı altında piyasaya arz edilmektedir. Ürettiği beton borulara 100 yıl garanti veren İSBET bu alanda tüm tabuları yıkmıştır. Bununla birlikte geniş ürün yelpazesi ve teknik desteğiyle her türlü gereksinime cevap veren İSBET, ürettiği beton ve betonarme borularla güvenli altyapıların inşasında yüksek kaliteli çözümler sunmaktadır. Sürekli ve hareketli yükler altında deforme olmadan kalabilen İSBET beton ve betonarme boruları, düşük maliyet, %100 sızdırmazlık, tamir kolaylığı, değişik dolgu yükleriyle birlikte yüksek iç basınca ve korozyona karşı üstün dayanıklılık ve tamamen yerli ham madde kullanılarak çevreci bir anlayışla imal edilme özellikleriyle geleceğin altyapılarını inşa etmektedir. Beton boru projesine göre çelik donatı hazırlanıyor. Beton için gereken ham maddeleri stoklanıyor.
Ham maddeler reçeteye göre beton plentine gönderiliyor. Beton için agrega, çimento, su, kimyasal katkı karıştırılıyor. Beton üretim makinesine gönderiliyor. Çelik donatı kalıp içine konuyor. Beton boru kalıbı makineye yerleştiriliyor. Beton kalıp içine vibrasyonla sıkıştırılarak boru yapılıyor.
Boru ucuna birleşim yeri formu veriliyor. İmalatı biten boru iç kalıptan yarım çıkarılıyor. Borunun deforme olmaması için fiber başlık takılıyor. İmalatı biten boru iç kalıptan çıkartılarak vinçle ön stoklama sahasına götürülüyor. Dış kalıptan çıkarılan boru çadırla kapatılıyor. Ortam sıcaklığına bağlı olarak ortalama 3 saat beklemeden sonra buhar kürü uygulaması başlıyor. Buhar kürü uygulaması borunun mukavemetini ve ömrünü artırarak betonu suya doyuruyor. Kür süresi biten boru işaretlemeleri yapılarak stok sahasına alınıyor. 500 adetlik üretim bir parti kabul edilerek her partiden 3 adet boru laboratuvarda teste tabi tutuluyor. Testler olumluysa satış için hazır hale gelmiş oluyor. İSBET Beton Boru uzman kadrosuyla kalite, güven ve dürüstlük ilkeleri çerçevesinde çağdaş gelişmelere uyum sağlayarak her geçen gün gelişen teknolojiyi takip edip ürün yelpazesini genişleterek sektöründe başarıya ulaşmıştır. Yurt çapında altyapı ve çevre düzenleme çalışmalarına imza atan firmamızın hedefi, kalite, güven ve dürüstlük ilkelerinden taviz vermeden müşteri portföyüne uygun ürün ve hizmet sunmaktır. Siz müşterilerimize daha iyiye, daha güzele, üstün başarılara birlikte ulaşmak dileğiyle.